Bu tipler ne lan? Bu tipler ne oğlum? Vloguma hoş geldiniz kardeşim.
Ben de hoş buldum.
<laughs> Sen dedin ya oğlum gideceğiz.
Nereye gidiyoruz? Tramvaya bindireceğim sizi.
Tamam o zaman binelim.
Tamam.
O zaman neye dolandırdın bizi?
<laughs> Tarık demin bir şey görmüşüz.
Ne gördün?
Tarık görse bayılırdı. Ama söylemeyeceğim.
Çünkü
Sen video falan çekiyorsun.
aynen bayılabilirdim. Ben de sana ne getirdim biliyor musun? Alabilirsin.
Hayat.
Onu kaybetme yalnız. Sana bir şey yok kanka. Pezevenk beklesenize beni.
Beleş lan o. Beleş lan.
Evet ne sandın? Bedava. Dezenfektan. Kullan kanka.
Senin hakkında dedikodu yapıyoruz kardeşim.
Sen nasıl hızlı geldin lan?
Nasıl hızlı geldim yürüyerek?
Ha, bayağı hızlı geldin oğlum.
Ne yapsaydık?
Şurası boş kalmış kanka. İsmimizi yazalım mı şuraya?
Yaz kardeşim Tarık.
Tarık Şanlan'dan saygılara.
Her yerde yazıyor zaten. Şanlan. Discord'a giriyorsun Şanlan. PUBG'ye giriyorsun Şanlan FC. Her yerde şey oluyor.
Oturun kanka oraya.
Kardeşim geçmiş olsun.
Ne alaka oğlum, orada benim başım dönüyordu.
Tarık geçmiş olsun.
Bugün yine boş yapıyoruz kardeşim.
Nereye getiriyorsun bizi?
Oğlum sen yemin ederim şey değilsin ha. Göz açık bir insan değilsin ha.
Nereye götürüyorsun bizi?
Sizi Üsküdar.
Evet.
Canım öyle istiyor.
Aa, geçen bayramda da biz ikimiz gittiydik. Oğlum iki bayram önce gittiydik ya. <laughs>
Düşünüyor hala.
İki bayram önce gidiyorum.
Buraya loading falan koyarsın.
Oğlum ben ekmek arası getirdim. Vapurda fotoğraf çekildik ya.
La üstüne tatlı olarak da rulo kat.
Aynen rulo kat.
Alttan çekiyor gülesim geliyor. <laughs> Başka bir şeyden bir şeye bakıyormuş gibi. Şimdi Üsküdar'a nasıl gideceğim?
Üsküdar'a gidelim. Çekiyor mu la orayı? Vay ama.
Şu an çekiyor bak, böyle çevirirsem. <laughs>
<laughs>
Burayı sansürlersin kardeşim. Babam izliyormuş oğlum.
Buradan Melih'in babasına
Selamlar, selam söyle.
Saygılar.
karta mail koydu.
Şimdi biz oraya nasıl gidebiliriz?
Tramvayla.
Vapurla gidelim mi kanka? Buradan Eminönü'ne gideceğiz. Aynen. Buradan ikinci metroya bineceğiz. Eminönü'ne gideceğiz.
Benim aklımda da az çok bir şeyler var ama yani aynen en kısa yola bakıyorum ya.
Eminönü'nden doğru karşıya geçeceğiz vapurla.
Benim aklımda da bir şeyler var.
Yok lan, dolaşarak gidelim daha iyi.
Sen nasıl istersen lan. Lan var ya seni mi kıracağım? Her zaman dayanacağım bir Melih olmaz kardeş. Düşmeye düşmalısın. Şimdi ne yapıyoruz? Bu beni nereden getiriyor? Bu saçma sapan bir şey.
Oğlum onu boş ver, benim dediğim yolu biliyorsun işte. Bu çocuk Amerikanlı olsaydı buna güvenirdin değil mi?
Kapıyı açsana, şunu atalım aşağı.
Bu çocuk Suriyeli olsaydı beğenirdin değil mi?
Yazık lan, saati var ama çalış.
Bir bir.
Lan yazık lan.
Sus kardeşim.
Oğlum benim de saatim vardı. Keşke taksaydım onu.
<laughs> Buraya koymam ki oğlum.
Tamam. Şey yap kanka işte. Kes buraları falan kes böyle.
Ben neler neler dedim. Ben neler neler söylüyorum da. Ama bak kaç 7 dakika çekmişim.
Şey yap.
Ama bunun 5 dakikasını belki koyarım.
Hı. <laughs> Bu ne oğlum?
Değişen bir şey var mı?
Hiç yok yani.
Sıfır.
Yine Tarık.
İlerleme sıfır.
İlerlemesi var.
Ne?
Daha çok geriye gidiyor. <laughs>
<laughs> Oğlum böyle kamerayı bana tuttuğumda böyle ciddi bakmayı seviyorum.
Beni yalnız bıraktılar. Topkapı'ya geldim. Haberiniz yok. Kanka biz seninle şu Topkapı şeyine geldiydik değil mi?
Evet. O videoyu da şuradan ulaş.
Niye o videoyu izlemediniz lan?
<laughs> Ya videoyu da şuradan ulaş.
Şuradan, şuradan.
O videoyu şuradan izleyin.
<laughs> Çok iyi ya. Hep şunu yapmak, hep bunu yapmak istemişim. O videoyu da şuradan ulaşabilirsin. Ben tam orayı gör.
Onu izleyin.
Ama önce bu videoyu bitirin.
<laughs> Bekliyorum arkadaşlar, izleyip gelin.
<laughs> Atlayanlar var.
<laughs> İzlemesi az kaldı.
Devam az sonra.
Bir de öyle yapanlar var ya, bekliyor böyle boş boş.
Bekliyorum.
<laughs>
<laughs> Hala devam ediyor.
Like atıp Like atıp
Bakın bekliyoruz. <laughs>
Bu ne kalabalık. Kanka düz gidiyorsun, bura kapandı. Baksanıza bu ne kalabalık. Burası iyidir. Oğlum arka kamerayı açmışım. SA. Aa 57. Kanka first person.
Okey, okey. Let's go.
Elemezed. Var ya aşırı güzelmiş buralar. Kanka burada klip çekeriz ha. Necmettin Erbakan kabri. Necmettin Erbakan'ın kabrine geldik arkadaşlar. Allah kabul etsin.
bakabilirsin.
Evet, Profesör Doktor Melih Şahkoca.
Evet.
Necmettin Erbakan kimdir? Bir açıklar mısın? Arkadaşlarımız bilmeyebilir.
Necmettin Erbakan'ın Türkiye'nin bir dönem başbakanlığı yapmış bir isim. 3 tane parti kurup üçünde sırf şeriatı ülke başına getirmek gerektiğini düşüncesini etrafta yaydığını düşündükleri için partileri kapatılmıştır. En son işte Saadet Partisi'ndeydi ve Recep Tayyip Erdoğan da zaten onun partisinden, Refah Partisi'nden ayrılıp AK Parti'yi kurdu. Recep Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül, Bülent Arınç vardı o zamanlar. Şu an ortalıkta pek gözükmüyor ama günümüzdeki siyasal İslam'ın en güçlü öncülerinden.
Bizi bilgilendirdiğin için teşekkür ederiz.
Sen Abdülhamid'i savundun.
Savunmadım.
Çıkar göster.
Çıkar göster. Alçak bilmem ne.
Savundun.
<laughs>
Nerede kalmıştık? Metroya biniyorduk değil mi? Baksana kalabalığa. Kanka taktik şu. Kapı işine durmak yok. Gidiyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs> Ya indik. Ne diyorsun oğlum? Bak orada Üsküdar attık kanka. Gördün direkt karşıda. Saat kaçta kalkıyor? Oğlum Üsküdar hattına baksana ne kadar kalabalık la.
Tarık.
Kanka yenisi gelecek. Korkmanıza gerek yok.
Bir önerim, yenisi falan gelecek de bir önerim var.
Evet.
Şimdi Beşiktaş tarafına doğru tekrar bir tramvay yapabiliriz. Tramvaydan sonra Beşiktaş'tan da geçebiliriz.
Çok amelli.
Riske atmaya gerek yok.
Oğlum burada ben bu arabaları kullansam var ya aşırı haklıyım ha. Üstüne üstüne sürerim bunu. Önceden buraya geldiydim. Önceden dediğim birkaç dakika öncesinden buraya geldiydim ve kırmızı yanıyordu. Hala kırmızı yanıyor ama insanlar karşıdan karşıya geçiyor. Baksanıza kırmızı yanıyor. Arabalar burada birisini ezse haklı biliyor musun? Ben olsam ezerdim. Çünkü benim hakkım.
Tarık gel gel.
Nereye?
Tekrar bir tramvay sana.
Orası da kalabalık.
Orası buradan daha azdır kanka. Orası çünkü daha küçük bir.
Nereden biliyorsun? Hadi karşıya geçelim.
Kanka geçilmez ya.
Şeye binene kadar kaç saat bekleriz ama.
19.10'da tramvay kalkıyor. Saat kaç?
18.50 var. O kalktı değil mi?
5 dakika, 5 dakika kalkacak. Yok lan 5 dakikası var.
Birader hangi birimizi alacak?
Binemezsek binme.
Gel Beşiktaş'a gidelim. Kabataş geçiyor kanka. Binmemiz lazım. Bu Kabataş'a gidiyor.
Kafanızı
Oğlum daha hiçbir şey bitmedi ki. Oğlum sen niye karamsar bakıyorsun her şeye?
Ne kadar lan?
1 lira kanka su.
Tam bir türlü sahil kenarında oturacağız boş bir yerden. Bulacağız, sen rahat ol. Su alalım kanka.
Bende 50 kuruş var.
Su istiyor musun? Alacağım mı kendime?
Alırım da. Alsana şuradan suyu oğlum. 1 lira bende bozuk var. 50 kuruş 50 kuruş almaz ki. Let's go. Hadi gidelim kanka.
Aynen sahil.
İlerisi boş biliyor musun?
Evet sen ne adamsın ya Tarık.
Çıksana kanka, Haliç var orada. <laughs> Çıksanız oğlum, Haliç var orada. Galata Tower. Çık lan orada. Bak burada.
Ya şu aradan çekiyordum.
Ne oldu lan? Oğlum çıkacak zaten buradan biraz daha. O kadar kasma. <laughs>
Melih'in babası bunu izliyorsan hadi TikTok çek.
Oğlum şuraya şu.
<laughs>
<laughs> Tarık burayı hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum kanka. Şuraya geldiydik bu bina. Burada ben fotoğraf çekildim ama paylaşmadım daha. BNR çok güzel bir yer. Buraya gelmenizi tavsiye ederim.
Seni kaybetmeyelim. Ne oluyor lan?
Let's go. Bu ne kalabalık? Çok kalabalık. Hadi güzel.
Diyorum Tarık bomboş ama.
19.15. Oha. 15 dakika bekleyeceğiz. 15 dakika beklemek nedir ya? Baksanıza arkadaşlar. 15 dakika. Oho. Let's go. Oha bayağı güzel. Oo manyak. Aşırı heyecanlı. Beyler beyler lan. Oha kalabalığa bak. Beyler bu ne? Adem kötü örnek oluyorsun kardeşim.
Sigara içiyorum. Ayıp ya.
Vallahi kötü örnek oluyor ya.
İçilir mi oğlum ya? Gençlik.
Adem kötü örnek oluyorsun kardeşim.
Adem'e uymayın, sigara içmeyin.
Oğlum bu kalabalık ne?
Sıra bekliyorlar onlar da bizim gibi.
Bu ne kalabalık?
Oğlum en iyi ki o kadar geç gelmedim.
Boşta değil mi gerizekalı?
Evet.
<laughs>
Oğlum ne konuşursun ki böyle kanal için?
Beni çeksene.
Evet.
Dur burada durayım ben.
<laughs> Hep evet diyor.
Burada durayım, sen burada dur. Tamam mı?
Fotoğrafını çekiyorum ha.
Hayır hayır fotoğraf değil. Video kayıtta zaten kanka.
Tamam.
Merhaba sayın seyirciler. Şu an görüyorsunuz kavimler göçü yapıyorlar. Bakın izleyin. Ne yapalım?
Evet. Evet.
Abdülhamit'i niye savundun?
Abdülhamit'i.
Aynen lan.
Bir dakika, Abdülhamit'i neden savundun?
Oğlum sen savun.
Hayır hayır. Peki benim babam kim? Annem kim?
Köprüye doğru alsam.
Sen var ya oğlum bütün böyle kıvancımı düşürüyor biliyor musun?
Niye?
Ya bir yere gideceğim böyle ama nasıl böyle ateşli gitmek? Böyle canım çok gitmek istiyor, anladın mı? Gezmek istiyor.
Nereye çekiyorum? <laughs>
<laughs> Canım çok gitmek istiyor. İşte bu arkadaş ne diyor?
Evet.
Biz niye gidiyoruz ya oğlum?
Nereye çekiyorum?
<laughs> Oğlum denizi izlesin.
<laughs> Telefonu bırakın.
Denizi izlesin. <laughs> Oğlum yok biz neden gidiyoruz ya?
Oğlum buradayım ben.
Oğlum bizim aklımız yok ya. <laughs> Yemin ederim bütün kıvancımı düşürüyorsun.
Kardeşim köprüden telif yiyeceksin.
Zoom atsana kanka. Parmağın gözüküyor.
Oba olsun olsun. Ben amatör bir dakika şeyi görelim.
Oha mükemmel.
Neredeydi o? Nerede lan? Bir dakika.
Aa polis.
Ah buldum. Çamlıca Camii.
Ha oraya gidelim mi? Hadi ışınlanıyoruz. Hadi bak geliyor.
Böyle kapattık.
Açtık.
Oba.
Aa ışınlanamadık.
Işınlanamadık. Makine çalışmıyor.
Ah be.
Bir sonraki bölümde ışınlanacağız. Şuradan tıklayabilirsin.
Seni yakından çekmeyi çok seviyorum.
Kanka orada dezenfektan vardı. Sen kullandın mı?
Hı?
İçeride.
Hayır.
Malsın sen.
Değilim.
Bu hayat beni çok yordu. Yaşlı gözlerim kanla doldu. Çekemez oldum bu derdi. Affet Allah'ım, ölüyorum.
Dedik aynen aynen.
Hayır sen olsun işte kanka.
<laughs> Aa tatile geldik ha. Geldik ha. Biniyoruz.
Bir şeyde de çekeriz.
Nerede?
Üsküdar'da çekeriz.
Aynen aynen.
Sonra küçük bir klip hazırlayacağız kardeşim. <laughs> Tarık mükemmel.
Daha fazla kliplerin gelmesini istiyorsanız.
Bize gelsin.
Gücüne güç katmaya geldim. Sonunda tel olmaya geldim.
Beşiktaş.
Beşiktaş.
<laughs> Kanka efsane güzel. Kanka herkes soldan gidiyor.
Oğlum orası da olacak işte, soldan gidiyor.
Biz herkesin yolundan gitmeyiz kardeş. Kanka en arkaya geçelim mi? Gel gel en arkaya geçelim. Bindik he, ne oldu?
Ne oldu ya? Mutlu musun? Geldik, bindik, gidiyoruz. Abi de çekiyor ya, utanmadan.
Ne oldu?
Kına yakarsınız.
Ne oldu lan?
Kına yakarsınız diyor.
Al işte. Oğlum sen niye bu kadar mutsuzsun? Bütün kıvancımı kırıyorum biliyor musun?
Sen de bir kelime öğrenmişsin sürekli onu diyorsun ha.
Oğlum orayı kesersin.
<laughs> Mobile Legend hangi karakteri alacaksın?
O anki şeyime bağlı.
Oynamayı öğrendin mi lan?
Evet.
Vay amına koyayım, neler neler gelmiş. E kanka.
He.
Oğlum tam güneşi kafanla kapatıyorsun ha.
Başlattık mı lan?
Evet.
Başlatmışız.
Bu tarzda daha fazla videoların gel. Arkadaşlar ölüm eşiğine gidiyoruz. Haberiniz olsun. Baksanıza. Manyak. Kardeş üstümüze üstümüze geliyor. Manyak. Yanlış yere sürüyor. Çarpacağız. Çarpacağız lan. Vallahi çarpacağız ha. Kanka kafanı kaldır. Oğlum çarpıyoruz. Ha, öleceğiz. Ananı avradını. Vallahi vuracak ha. Kanka sıyırdı ha. Ya da vurdu. Aa sıyırdı kanka. Kanka sıyırdı. Hissettim. Bak bak bak. Oğlum vallahi vuruyordu. Hadi. Hadi. Hadi hadi aferin lan. Adem'in umurunda değil anasını satayım. Garip bu çocuk ya.
Dünya yansın umurumda değil.
<laughs> Geldik kanka. Oo camiyi görüyorsunuz değil mi? Geldik kanka. Kanka geldik. Kanka geldik. Hadi inelim. Sen var ya aşırı zekisin.
Estağfurullah kardeşim, senin yanında.
Adem.
Adem oğlum kalk yemeğe.
Hadi lan. Bak dip yapacağım. Yeee.
Altta diğeri de tutuldu.
Vallahi.
<laughs>
Montajda düzeltirim kanka, düzeltsene onu. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Hadi lan. Hadi oğlum. Hadi hadi. Hadi hadi. Benden daha çok çıktım videoya.
Tabii oğlum.
Kanalı buna devret. <laughs> Şifre Tarık 123.
Bana devret. Tamam. Girin hep beraber kullanalım. <laughs> Adem, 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 Adem. Adem merdivene bas ya Adem.
Adem öldün kanka. Adem kaybolacak kanka.
Sultan Süleyman'ın kızı Mihrimah Sultan'a yaptırdığı Mihrimah Sultan Camii'ne geldik galiba muhtemelen.
Bura mı?
Yani Mihrimah Sultan Camii olması lazım.
Sonunda ya.
Yaya geçidi yok ve kendimi şu an gerçekten de cahil gibi hissediyorum. Benim değil, cahilliğim benim değil, İBB'nin suçu.
Harbi oğlum niye buraya?
Cahilliğim benim değil, yönetimin suçu.
Geri sar, geri sar. Efendim canlı yayındasın.
<laughs> 20 saniye sonra buraya koyma.
Evet.
Hadi geçelim. Bu camiye gideceğiz. Evet gelmiş bulunmaktayız.
Mimar Sinan'ın eseri kardeşim.
Aşırı güzel yalnız biliyor musunuz? Kanka hadi abdest alalım. Nereye giriyoruz biz böyle? Kanka bura nere?
Nereye gittiğime dair hiçbir bilgim yok.
Oğlum buralar nere la böyle?
Kanka öbür tarafta gidecek bir yer var mıydı?
Yoktu ki. Yoktu kanka.
Tamam o zaman kanka şuradan çıkalım.
Nasıl alınıyor? QR kodu okutmayacak mısın? Dur bir dakika. 1.75. QR kodu okutacaksın galiba. Burada QR kodu var. Uygulaması var büyük ihtimal. Oradan yapacaksın.
Nasıl götüreceğim geri?
Herhangi bir yere böyle bağlıyorsun işte.
Direğe bağlıyorsun. Bağlayayım götürürsem ne olur?
Zaten bunu takip ediyorlar. GPS'i var.
Güzel fikir.
Aynen. Adam martıyı çalmaya çalışıyordu.
Bak gidiyor adam. Bak bak bak.
Farkındasınız değil mi?
Evet.
Düşürme.
Bana şey diyor. Bunu şimdi ben aldım eve götürsem ne olacak?
Oğlum bir kanımız yok mu?
Kan vermemiz yok mu?
Ben kan veriyorum.
Hadi kan ver. Verecek mi lan? Verir mi? Oğlum aç ki. Oğlum harbi harbi veriyor ya. Kan verecek. Aga kan veriyor. Mükemmel.
Örnek insan.
Aynen.
Bütün ateş öksürük yok.
20 dakika diyor kanka.
Hı?
20 dakika diyor. Aga sen de kan grubunu öğrensene buradan.
Biliyor musun?
Kimliğimi falan çekmeyeceksin herhalde.
Zaten. Helal lan sana, kan bağışlıyor. Aferin lan.
Erkek adam böyle yapar.
Adamsın lan.
Oğlum şurayı da çekmezsin ya.
Çekmiyorum oğlum orayı.
Dandik bir imza attım ama.
Adamsın adam.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum bugün ayın kaçı? Oğlum bir de arkada form var mı?
4'ü galiba.
<laughs>
Ananı avradını. Tamam de kabul et işte.
İsim soy isim imza işte ya.
İsim soy isim imza diyor kanka.
İsmimi yazamadım.
<laughs> O kadar heyecanlandı ki. Abi ismini nasıl yaz?
Oğlum heyecanlanmadım.
Kociş.
Bayağıdır ismimi yazmıyorum ve bayağıdır yazı yazmıyorum.
<laughs> Aga be.
Böyle ufak tefek yazılar yazıyorum da bir şeyler için. Oğlum buraya kendi imzamızı atacağız mı? Buraya başka biri bir şey yazmıyor değil mi?
Yok kanka. Buraya da doldu. ITC yazıyor. Ulan harbi harbi kan veriyor ha. Adam sen de versene.
Bayılırım ben.
Ben iğneden korkuyorum. Oğlum bu bir de aç ha.
Oğlum şey verecekler ya beleş.
<laughs>
Gazozla bisküvi.
Ulan ya. Kardeşim uçuyorsun. Oğlum çok uzun ya.
Oğlum adresimi de çekmezsin. Adresimi yazayım.
Vallahi. Oğlum çekmiyorum ki oğlum. <laughs> Baksana buraya. Çekiyor mu oğlum? Oğlum acayip gaza verdim ha. Ben de bağışlasam çok fena gaza geldim.
Herkese lazım.
Helal lan sana. Adamsın lan sen. Bravo. Bravo.
Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Ben alkışlanmak için değil. Burayı koymazsın oğlum.
<laughs> Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Arkada da form var. Vallahi vazgeçmek için bütün bahane.
Oğlum ben bunlara evet yazayım hepsini. <laughs>
<laughs> 3 tane evet, bir tane hayır, 2.
Kendini iyi hissediyor musun? Evet.
Daha önce yaptığınız bir kan bağışı veya geri çevrildi mi? Hayır.
Ben hiç kan vermedim. Sen verdin mi?
Düğmesi falan filan.
Çok verdim.
Hayır.
Ha?
Çok verdim.
Ne? Nereden bileyim ben ya?
Artı almışımdır kanka.
Tamam aldım diyeyim bari ya. Şu an almıyorum ki.
Alerjik reaksiyon geçirdiniz mi? Tedavi aldım mı?
Alerjik reaksiyon geçirmedim.
Geçirmişindir oğlum.
Alerjik reaksiyon ne ama?
İshal oldunuz mu?
Oo bak ne diyor kanka.
Hayır.
Her kan adınıza bir fidan.
Aşı oldun mu?
Bir ay içinde herhangi bir aşı.
Diş tedavisi oldun mu?
Aşı oldum mu? Bir ay içerisinde. Bir ay değil de 1,5 ay oldu mu? Olmadı galiba. Üstünden geçti de.
Diş tedavisi oldun mu 12 ay içinde?
Diş tedavisi ne alakalı lan? Helal lan sana.
Tamamdır.
Gitti lan vermeye. Helal olsun ha. Bak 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 burada. Melih duyuyor musun? Görüyorsun kanka değil mi? Orada. Helal olsun. Aa bak bakıyor. <laughs>